Ömer annem su böreği, sarma ve mantı yapmış.
Öğrenci evinde kalıyorsan evde yemek olması, çalışmadığın sınavın yüksek gelmesi, sekiz dersin iptal olması, bir de bugün başıma gelen en güzel şey <laughs> hocanın erken bırakması. Ama sonuç itibariyle öğrenciyiz.
Şimdi siz bunu bir lise öğrencisine sorarsanız size cevap olarak tatil der. Ancak bir üniversite öğrencisine sorarsanız size cevap olarak para der. Çünkü para üniversite öğrencisinin olmazsa olmazı. Tamam, lise öğrencisi de ona mutlu olur. Ama onun için tatilin tadı bir başkadır.
Çocuklar merhabalar. Bugün maalesef ders yapamayacağız. Çok önemli bir toplantıya katılmam gerekiyor. Bu arada final sınavınıza vize konularınız dahil olmayacak. Sınavınız klasik olmayacak. Test yapmayı düşünüyorum. Şimdi çıkabilirsiniz. Hocam bir dakika. Öpeyim.
Oha! Yarın Mahinur'un dersi boşmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Nereden yazdın?
Şey, Facebook'a paylaşmışlar.
Finallerin bittiği an tabii ki de. Özgürlük, mutluluk, sevinç. Allah! Ya bütünlemeye kalmışsan? Bir hüzün geldi. Ama ya kalmamışsan işte o zaman dünyanın en mutlu insanları oluyorsunuz. Ah, bir vizeler biteydi.
İnşallah hak bilimde kalmıştır. Bismillah.
Bir öğrencinin en mutlu hali. Otobüs boş, ayaklarımı uzattım. Tam bir öğrenci yolculuğu. Öğrenciden başkası yapamaz.
Dün diplomamı aldım. Sayılıyor mu bilmiyorum ama. Kadın şöyle dosyayı açtı. Hayırlı olsun. <laughs> Sağ ol. Bakalım o diplomanın bir getirisini görecek miyiz? Çok yakında Scorp Parla Öztürk kanalında.
Abi okuyorum ben ya. Biz ufacık şeylerle mutlu oluruz. Hiç uzatmıyorum. Şu elimde görmüş olduğunuz kart ayın altı, yedi, sekiz ve dokuzunda K Y K tarafından doldurulunca biz çok mutlu oluruz. Bir de resmi tatillerin okul günlerine denk gelmesi. Kar tatili. Bir de en büyük mutluluk sınavın yazılı yerine test olması.
Son ders olması, hocanın gelmemesi, valinin kar tatili vermesi, parası olması, beklemediği sınavdan yüksek alması. Ya öğrenciler en ufak şeye mutlu oluyor zaten. Hele ki eve kız atması. Bugünkü menünün değişik olması, evini odasını toplayan bir kız. Diğerlerini anladın sen. <laughs>
Öğrenci küçük şeylerden büyük mutluluklar yaşayan kişidir. Yani sınavdan bir yüksek puan, aileden gelen para. Bu gibi şeyler öğrenciyi mutlu eder. O gün dersinin boş olması. Öğrenciyi mutlu etmek için öyle fazla çabalamaya gerek yok.
Öğrencinin en mutlu olduğu an karnının doyduğu an.
Acımızdan bokumuz gelmiyordu. Moruk kimseye söylemeyin de. Ya da söyleyin. Little Caesar'da pizza on bir T L. <laughs> Viral değil.
Tartışmasız aybaşının geldiği an. Aşk acısını unutturur, bize final derdini unutturur, ilaç gibidir her şeye.
Tuvalette öğretmene yakalanmadan sigarasını bitirebilmek. Açık, net, kesin yani.
Hiç giymediği veya eskiden giydiği montun cebinde bulduğu beş lira dahi olsa para. Veya hiç ummadığı yerde bulduğu sigara paketi. İçinde bir tek bile olsa fark etmez.
Öğrencinin en mutlu anı derse girmeden hocanın gelmediğini öğrenmek. Derse girdikten yarım saat sonra hocanın geldiğini öğreniyorsun. Ama e, hocayı oturup beklemen ve boş boş durman, kısaca boş vakit harcaman, geleceğini beklemen seni hayal kırıklığına uğratıyor.
Tabii ki de önce anne baba para yatırdığında, vizelerde kopya çekme fırsatı yakalayabiliyorsa ya da çalıştığı yerden çıkıyorsa, hiçbir şekilde bütlere kalmıyorsa ve K Y K bursunun yattığı gün. Aa bir de şey, bugün hoca okula gelmemiş.
Şimdi uzakta kalan bir öğrencinin vize ve finallerde hiçbir ders bırakmayıp parasının yattığı an. Yani rahatça bunu kutlayabileceği an, anlatabiliyor muyum? Sevgilisi olmayan öğrencinin yalnız. Bir de onun üstüne babası diyorsa oğlum bak sınavları geçtin, al bu arabanın anahtarı.
Bir öğrencinin en mutlu olduğu an okula giderken harçlık aldığı andır.
Arkadaşlar merhaba. Size güzel bir haberim var. La ders boş la. Hadi gene iyisiniz. He bir şartım var. İçtiğiniz sigara küllerini yerlere dökmeyin. Bakın size küllük aldım, onun içine atın. He bir de sınıfta kova yapmak yasak. Benim tuvalette hazır var. Gidin oraya yap. Kafası güzel olmayan derse giremez.
Bunu bir fotoğraf ile anlatacağım. Siz mevzuyu anlayacaksınız. Garanti app'inin bildirimlerini en üste koydum. Mutlu uyanayım diye ilk onu göreyim diye telefona baktığımda. Dün sabah bir uyandım. Hesabınızda para geldi. Vay!
Hocanın ölmesi. Evet. <laughs> Bundan daha mutluluk verici bir şey değil mi? Tövbe tövbe. Şaka.
Hangi birini anlatayım ki size? iki bin altıda girdiğim okuldan iki bin on altı yılında mezun oldum. Hey gidi zaman. Sanırım mezun olduğum anda. E diğerleriyle bir kıyaslama yapamıyorum. Çok zaman geçti çünkü.
Bir öğrencinin en mutlu olduğu an berbere gittiğinde saç yıkamanın da saç kesim ücretinin içinde olmasıdır. Bugün büyük göte geldim.
Öğrencinin en mutlu olduğu an bursun yattığı o andır, çektiği an. Ama sonrasında işte harcamaya kıyamıyoruz. Evet, ben kıyamıyorum şahsen. Siz kıyabiliyor musunuz? Kıyılmıyor çünkü. Çünkü senin paran. Çünkü annen yollamamış, kıyamıyor.
Abi biz erkek öğrenciler için böyle en mutlu olduğumuz anlardan bir iddiadan para tutturduğumuz an. Bak üç lira verip on beş lira kazansak da var onun verdiği mutluluk, onun verdiği haz hiçbir şeyde yok. Neler alınır on beş lirayla biliyor musun?
Hiç beklemediğim bir anda paranın gelmesi. Hocanın dersi bir saat erken bitirmesi. Final sorularına, final sorularına vize konularının dahil olmaması. Ha tabii bir de bütlere kalmaması. Para gelmiş kanka. <laughs> Bir de bursun yatması.
Ya benim tartışmasız en sevdiğim tam öyle eve yorgun argın gelmişken çalan telefonda arkadaşımın kanka açsan kap bir içecek gel hadi ben yemek yaptım demesi.
Aga galiba kimse Scorp'ta mezun olmayı <laughs> falan beklemiyor. Muhtemelen bir öğrencinin en mutlu olduğu an mezun olduğu andır. Arkadaşlar yani her şey bitiyor, bütün sorumluluklar bitiyor. Öyle değil mi?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki bankaya gittiklerinde K Y K bursunun yattığını gördükleri an. Gelsin Sütaş ayran.
Öğrencinin en mutlu olduğu an artık öğrenci olmadığı an olabilir. Bence öyle. O kadar nefret ediyorum.
Öğretmenin çık dışarı demesi. Aa. Tabii ki dalga geçiyorum. Bu iğrenç bir şey. Şeyde çok mutlu olur. O sınavlarda ekstra puan getiren sorular var ya. Hı hı. İşte onları görünce. Tabii özeldeysen.
Ben bunu size anlatmayayım. Direkt göstereyim. Şöyle bir dosyamız var ve içinden diplomamız çıkıyor. Okulun bittiği an tabii ki de. Tamam, daha üniversite var. Daha onu kazanmak var biliyorum ama bir tanesi bitti.
Öğrencinin en mutlu anı bildiği soruyu cevaplaması. dört x, e, iki oraya atarsan hocam üç x kederden denklemi de beş x karekök otuz iki. Tamam, çok da şımartmayın beni yani, bildiğim şeyler bunlar. Tamam tamam tamam. tamam. Alkışı falan gerek yok. Şşş, şşş.
En parasız anımda çantama baktığımda çantamdan bir beş T L bulmuş. Ardından cebime bakayım dedim. Oradan da bir on T L. Ardından cüzdanıma bir baktım. Zenginmişim lan ben.
Bir öğrencinin en mutlu anı nedir biliyor musun? Uzun süren muhasebe dersinden sonra çıkıp hani böyle yatağa uzanırsın, sigaranı yakarsın. Sonra açarsın böyle bir şeyler izlersin, anladın mı? Hele bir de son senense çiçek.
Şu öğrencinin en mutlu anını yapacağım size. Amına kodum şu ikinci soru ne? İkinci soru Ahmet. İkinci soru ne? İkinci soru ne? A mı? A mı? Tamam tamam amına. Tamam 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 tamam. Oh, geçtim amına. Amına koyayım, bunun arka sayfası da var.
Bugün cuma, erken kalkın çocuklar. <laughs> Yani yüzümdeki mutluluk tarif edilemez.
Bir öğrencinin, bir hocanın, bir mühendisin, imamın, devlet memurunun, siyasi adamın falan, onun bunun en mutlu anı bence yemek yediği andır. Yemek yemek çok güzel. Acıktım galiba.
Mal varlığının aktifindeki her türlü artış.
Öğrencinin en mutlu anı uyuduğu andır. Böyle tuhaf tuhaf sabahın köründe işe geldiği an değildir. Neyse ama gerçekten çalışmadığın bir sınavdan yüksek aldığın zaman üf, efso. Yani çok tatlı değil mi? Hem çalışmamışsın hem yüksek. Yerim.
Ne mutlu. Ne mutluluğu. Onu hocayla biz biliriz. Bir öğrenci ancak mezun olduğu zaman mutlu olur. O yüzden hiç boşuna beklemeyin. Rahat salın yani. Çok olunmuyor yani. Ben denendi, test edildi, onaylandı.
Evet, evinde oturuyorsun. Akşam meteorolojisinin dediklerine göre yoğun yağış olacağını düşünüyorlarmış. İnşallah yoğun yağış olursa tabi sabahlar tatil oluyor. Saat on iki sabah kalktım. altı ve okul tatil ve okul tatil.
Yani on dört yıldır öğrenciyim. Ve beni en mutlu eden, böyle hepsini kaplayan tek bir şey. Ders bursu falan da geçtim. Okulların tatil olması. Huzur, mutluluk.
Yani şimdi okuduğu kategoriye göre değişiyor. Lisedeyse minnoş teklifini kabul ettiği zaman, lise sonunda sınavı kazandığı zaman, üniversitede makarna harici yemek yediği zaman.
Bütün hocalar hasta, müdür ölmüş ve okul yanıyor. Ha tabii yeni okul bulana kadar evdeyiz. <laughs> Ya şu cümlenin güzelliğine bakın.
Abla bugün günlerden ne?
Cuma günü bebeğim.
Yarın tatil mi?
Evet. Vay. İşte öğrencinin en mutlu anları. <laughs> Yarın tatil olması. İki gün bile mutlu ediyor.
Hani böyle imkansızın imkansızı. Hoca der ki, gençler sizde çok ilerideyiz. Bu dersi işlemeyelim. Ve sen dersin ki, ah bir daha de.
Necmi! Bakkal Mehmet ekmeği altmış kuruş yapmış. Ne? Mehmet abi!
Canını yerim, canını yerim, canını yerim.